Dostlar, Ertuğrul Özkök, bu zevatı tanırsınız. 28 Şubat'ın en güçlü sivil ayaklarından. Yargılanmadı ya, paşalar gibi içeriye girmedi ya, abuk subuk konuşmaya devam ediyor bir radyoda, böyle 10'ar dakikalık programlar yapıyor. Orada Çanakkale 1915 Çanakkale Köprüsü'nün adının yanlış verildiği kanaatini belirtiyor. Diyor ki Truva olmalıydı. Dünya çapında daha çok bilinen bir olay. Truva olayını bilirsiniz, meşhur. İşte büyük bir tahta at içerisine hasım bir ülkenin askerleri dolduruluyor. O <clears throat> getiriliyor Çanakkale'de, oradaki bir başka devletin sınırları içerisine. İşte o askerler gece tahtaları parçalayıp çıkıyorlar. O devleti ele filan, bir uzun bir hikaye işte. Truva diye meşhur bir yani ihaneti anlatırken, bir memlekete haince emellerle gelenleri anlatırken Truva atı içinde girdiler. Repliği hep kullanılır böyle. Truva atı içinde geldiler. Hani Amerika bize nasıl geldi? Fethullah Gülen denen akrep ve onun yol arkadaşlarıyla geldi. Truva atı olarak Türkiye'ye girdiler bunlar. Gibi. Efendim, bu 28 Şubat'ın hala yargılanmamış olan, dili de pabuç gibi olan Ertuğrul Özkök'ü söylüyor. 410 el kaosa kalktı diye Büyük Millet Meclisi iradesini hiçe sayan bir başlığı o günün 600 bin satan hürriyetinde vererek kamuda başörtüsü serbestliğinin olması için AK Parti ve MHP'nin birlikte meclisten geçirdikleri kanun teklifine 410 el kaosa kalktı. Efendim o günlerde Hürriyet'in Yazı İşleri Müdürlüğü'nü yapan bir arkadaşımız anlatmıştı. Dedi ki gece sabaha kadar Almanya'da olan Aydın Doğan'ı aradım ve bu başlığın yanlış olduğunu, Hiç olmazsa İstanbul baskılarında düzeltilmesi gerektiğini söyledim ama başarılı olamadım dedi. Evet, Ertuğrul Özkök, ne adına layıksın ne soyadına layıksın. Senin aslında soyadın Köksüz olmalıydı. Köksüz. 12 Eylül'den 28 Şubat'tan sonra da çeşitli televizyon kanallarını dolaşıp oralarda da böyle timsah gözyaşları döküp biz de bazı konularda hata etmiş olabiliriz gibi sözler sarf etmiştin. Şimdi de Çanakkale ile ilgili konuşma yaparken Çanakkale'deki binlerce şehidimizin kemiklerini sızlatacak bir alçaklığa diyeceğim artık imza atıyorsun. Çanakkale Köprüsü'nün adı Çanakkale 1915 olmasın da ne olsun? Truva Köprüsü olsun. Yahu senin gerçekten cibilliyetinde bir bozukluk var ya. Bir bozukluk var. Hani şunu söylesen biraz kafam yatar. Ya bu Çanakkale 1915 adını şöyle revize edelim. Bu memlekette gelecek nesillere Çanakkale'yi en iyi anlatan destanı yazan Mehmet Akif Ersoy'un adı verilsin. Çanakkale Mehmet Akif, o zaman soyadı kanunu da çıkmamıştı. Çanakkale Mehmet Akif Köprüsü. Buna gönlüm yatar. Buna gönlüm yatar. Ama sen gelip Çanakkale'de Truva Köprüsü. Truva Köprüsü. Yani zehrini Truva atı içerisinde akıtmaya çalışıyorsun. Ya aslında sen sokaklarda gezmeyi bile hak etmeyen bir adamsın. Bu Çanakkale şehitlerinin kurtardığı memlekette darbecilerle el ele kol kola yanak yana dolaşmış bir adamsın. Sen daha onun hesabını vermedin. Sizi gidi put kavminin çocukları. Bir gün 28 Şubatçı paşaların içeriye girdiği gibi senin de içeriye girdiğini görmeden ölürsem gözlerim açık gider. Hepinize hayırlı günler efendim.